Herkese merhaba. Ben Deniz Berkay Uzunyayla Dubai'de gayrimenkul danışmanınız. Bugün Arada firmasının Meraas 3 adlı projesindeyim. Projemiz 19 milyon square feet'lik bir alana sahip. Projemizin içerisinde 3 adet bölgemiz var. Masar 1, Masar 2 ve Masar 3. Masar 3'ün lansmanı bu ay sonu yapılacak. Masar 1 ve Masar 2 lansman günü 3 saat içerisinde tükendi. Şu anda yatırımını yapabileceğimiz 3 odalı, 4 odalı townhouse mevcut ve 4 odalı, 5 odalı villalar mevcut. İsterseniz buyurun villaya geçelim. Şu anda 5 odalı villanın oturma odasındayız. Villamız bu arada 6000 square feet'lik. Bu gördüğünüz oturma odası oldukça geniş. Biliyorsunuz ki Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki oturma odası ve şu anda Sharjah'da olduğumuz için olması gerektiğinden daha geniş olması lazım. Çünkü buraya yatırım yapan insanlar lokal ve GCC ülkesinin vatandaşları, yani Arap olan insanlar. Fakat international yatırımcılar da çok fazla buraya yatırım yapmakta. Çin, Avrupalı, Londralı ve Türkler dahi buraya yatırım yapıyor. Oturma odamız oldukça geniştir. Tavan yüksekliği olarak 9 metredir. Burada bir yemek masası mevcut. Burada yemek yerken çok güzel bir şekilde havuzunuzu izleyebilirsiniz. Arka tarafta bir mutfak diyebileceğim, yani pikniğinizi yaparken mutfağa gerek duymadan burada eşyalarınızı yıkayabilirsiniz. Şu anda olduğum villada bir asansör mevcut. Fakat burası show villa olduğu için sadece asansör var. Buraya bir yatırım yaparsanız villanızda asansör olmayacak. Burada küçük bir banyomuz mevcut. Şu anda olduğumuz villanın kapısı burası. Direkt sola döndüğümüz zaman küçük bir ayakkabılığımız mevcut. Sol tarafa döndüğümüz ise ben bunu özellikle buradaki satış menajerine de sordum. Burada hem kendi ofisinizi hem de şu kapıdan çıktığınızda dışarıda barbekü partinizi yaparken burada rahat bir şekilde gelip oturabilirsiniz. Ve odamızın da bir banyosu mevcut. Şu anda sol tarafta bir merdiven ve ben şu anda mutfağa giriş yaptım. Mutfağı bana sorarsanız çok özel bir şekilde dizayn etmişler. İçerisinde kullanılan markalar tamamen İtalyan tarzı ve Avrupa'dan getirmişti. Gördüğünüz gibi buzdolabım Samsung markası, Samsung marka bir bulaşık makinesi ve gördüğünüz gibi oldukça ferah bir mutfak. Yan tarafında eğer ki evinize bir bakıcı alırsanız bir bakıcı odası mevcut. Çamaşırlarınızı burada yıkayabilirsiniz. Bakıcı odasında ayrı banyo da mevcut ve sağ taraftan direktmen bahçeye açılan bir cam. Mutfaktan çıktıktan sonra sağ tarafta bizi bir merdiven karşılıyor.
Şu anda villamızın birinci katındayım. 4 tane yatak odası mevcut ve her yatak odasının içerisinde bir banyo mevcut. Yani master room olarak dizayn edilmiş. Bu gördüğünüz odalar içerisinde çok güzel bir şekilde eşyalarınızı koyup rahat bir şekilde yaşayabilirsiniz. Bir diğer odada burası. Burası oldukça geniş ve buradaki camlar özel olarak dizayn edilmiş. UV geçirmez olarak dizayn edilmiş. Dışarıda aileniz eğlenirken siz ailenizi buradan seyredebilirsiniz. Bir banyomuz daha mevcut. Bir diğer odamıza geçelim. Direktmen yan odanızda ise burası da bir yatak odası. Gene bir banyo mevcut. Burası da birinci katımızın oturma odası. Gene bir küçük bir mutfağımız mevcut. Eşyalarınızı buraya koyup da yıkayabilirsiniz. Ayrıca direktmen sol tarafta bir tane daha yatak odamız mevcut. Burası giyinme odalı bir yatak odası ve banyosu oldukça geniş. Ve bana sorarsanız burası, ben eğer ki burada bir yatırım yapmış olsaydım bu odadan çıkmam. Çünkü karşı tarafınıza baktığınız zaman havuzunuzu, bahçenizi görüyorsunuz ve tamamen yeşillik alanı içerisindesiniz. Ve biz Dubai'de yaşadığımız için bu tarz yeşilliklere çok alışkın insanlar değiliz. Burayı da yeşillik olarak da değerlendirmemiz lazım. Bir katımız daha mevcut. Ve bana sorarsanız villanın en güzel yerine geldik. Şu anda villanın ikinci katındayız. Bir giyinme odası mevcut. Giyinme odamızın içerisinde bir banyo daha mevcut. Şu anda villamızın en güzel odasındayız. Oldukça geniş ve ferah bir odaya sahibiz. Yataktan kalktığımız gibi karşı cama gittiğimizde direktmen sizin kendi bahçeniz ve yeşilliğinizi görmüş oluyorsunuz. Bu projemizin fiyatı 5,5 milyon dirhem. Ödeme planımız %30'a %70. Projemizin içerisinde şu an teslim olmuş villa ve townhouse'lar mevcut. Bizim şu andaki yapacağımız yatırımda 2027 ve 2028'de anahtarı teslim alacağız. Eğer ki sizin de bir sorunuz var ise benimle iletişime geçebilirsiniz.